Bugün Fenerbahçe Benfica karşısında son eleme turunu oynayacak. İlk maç. Kadıköy'de evinizde oynuyorsunuz. Mourinho'nun dediği gibi "Welcome to hell" mi?
Vallahi Mourinho ne derse desin, bugün 3-5-2 çıkarsak bizi Benfica mahveder. Ama sağlam şöyle bir yani kadroyla çıkarsa olur ama 3-5-2'de Benfica bizi mahveder.
Abi Feyenoord maçında da 3-5-2 idi. Archie Brown önde çok iyi pres yaptı ve bir golü de Fred'e attırdı. Neden böyle düşünüyorsun merak ediyorum.
Yani Archie Brown artı orta sahayla birlikte 6 tane defans yani oyuncusu oluyor. Yani ileride daha iyi olmamız için yani en güzel sistem bizim için 4-3-3 daha güzel olabilir. Ama 3-5-2'de Benfica bizi harcar gibi düşünüyorum yani.
<laughs> Abi bir de Kerem'e değinmek istiyorum. Haftalarca transfer haberleri gündeme geldi. Bugünse Fenerbahçe'ye karşı o takımda. Sence bugün oynayacak mı? Oynarsa sende nasıl bir duygu uyandırır?
Ya şöyle oynamayacak diye beni oynatmayın diye bir demeci varmış galiba, bilmiyorum, öyle okudum. Ama oynarsa da profesyonel yani futbolcu. Yani saygı duymak lazım. Yani sonuçta şu anda oradan para yiyor, ekmek yiyor. Yani ihanet etmemesi lazım. Ha, Fenerbahçe haftaya gelir. O ayrı bir konu ama sonuçta şu anda Benfica'nın topçusu. Yani saygı duymak lazım. Taraftar da onu en iyi şekilde bir dahaki maça karşılaması lazım yani.
Peki son olarak abi kameraya karşı bir senden maç skoru alabilir miyim?
Abi 3-1.
3-1.
Evet.